Yeşil sahalarda bazı futbolcular standart kalıplara uyarlar. Bu iyi bir kariyer için yeterlidir ama fazlası için değil. Bazıları ise top ayaklarının altındayken kimsenin göremediğini görür, herkesten önce düşünür. Zihninde kurguladığını ayaklarıyla gerçeğe dönüştürür. Gheorghe Gica Popescu bu tanımladığımız ikinci gruba dahil olan futbolculardan. Kaçan Real Madrid transferi, Barcelona günleri ve tabii ki Galatasaray'da efsane oluşu. Gelin hikayenin başına dönelim. Gheorghe Popescu kimdir? Birlikte bakalım. Nicolae Ceaușescu'nun Danıştay Başkanlığı'na getirilip ülkeyi yönetmeye başladığı yıl olan 1967'de dünyaya geldi Gheorghe Popescu. Sovyetler Birliği'ne bağlı o günün Romanya'sında ülkede komünizmin hüküm sürdüğü, insanların ağır şartlarda köle gibi yaşadıkları ve her doğan çocuğun halkın malı sayıldığı bir ortamda çocukluğunu geçirdi. Popescu'nun hayatını anlatırken bu yönetimden bahsetmemek masanın bir ayağının eksik kalmasına sebep olacaktır. 1980 yılında Dunărea Calafat'ta altyapıya giren Gica, 4 yıl sonra Universitatea Craiova altyapısına geçti. 21 yaşına geldiğinde kiralık olarak Steaua Bükreş'e gönderilirken Avrupa sahnesine de ilk kez bu forma altında çıkıyordu. Avrupa Kupası'nda Rangers'a karşı forma giyen Roman oyuncu bu maçlarda bazı gözlemciler tarafından izlenmiş, büyük kulüplere önerilmişti. En ciddi ilgilenen takım ise Real Madrid'ti. Fakat az önce de bahsettiğim gibi Ceaușescu'nun komünist yönetimi altındaki halkın bilgiye erişimi neredeyse sıfırdı. Bırakın diğer ülkeler hakkında bilgi edinmeyi, Romanya içinde olan bitenden bile çoğu zaman haberdar değildiler. Futbolcular bu sınırları delebilen yegane insanlardan bazılarıydı. Bu sebeplerden dolayı Real Madrid'den gelen teklifi geri çevirdi genç Roman futbolcu. İleride büyük pişmanlık yaşayacağından habersiz bir şekilde. 1989'da Romanya'da komünizmin çöküşünden sonra birçok yetenekli Rumen futbolcunun Avrupa'yı kasıp kavurması uzun sürmeyecekti. Popescu, Craiova'dan PSV Eindhoven'a transfer olduğunda birçok Avrupa kulübü yetenekli defans oyuncusuna talip olmuştu. Popescu mevcut yetenekleriyle günümüzde oynuyor olsa eminim onun için hazırlanacak skills videoları YouTube'da milyonlarca kez izlenirdi. Defansın ortası veya defansif orta saha olarak oynama özelliklerinin yanı sıra top kontrolü, top sürmesi, hava hakimiyeti, gole yatkınlığıyla standart bir defans oyuncusundan çok daha fazlasını sunuyordu.
Vatanından ayrılan genç futbolcu Sir Bobby Robson'ın yönetimindeki Hollanda ekibinde arzuladığı başarıya ulaşacaktı. 4 yıl geçirdiği Eindhoven'da ve büyük hayranlık duyduğu Bobby Robson yönetiminde 2 lig şampiyonluğu ve 2 Hollanda Süper Kupası kazanırken ondan Robson'ın mücevheri olarak bahsedilmeye başlandı. Popescu verdiği bir röportajda Robson için şunları söylüyordu. Bobby Robson futbol kariyerim boyunca tanıştığım en güzel insan, harika bir adamdı. Her zaman gülerdi ve herkesle iyi bir ilişkisi vardı. PSV Eindhoven forması giymeye başladığı ve 4 yıl sonra takımdan ayrıldığı dönemde Romanya milli takımı ile 1990 ve 94 Dünya Kupalarına katılmayı başardı. 4 yıllık Hollanda serüveninden sonra futbol kültürünün daha yoğun yaşandığı bir lige transfer olmak istedi ve bu doğrultuda İngiliz kulübü Tottenham'a imza attı. Tottenham'da Eindhoven'ın aksine genç stoper Sol Campbell'ın önünde defansif orta saha olarak oynamaya başladı. Wimbledon deplasmanında ve özellikle ezeli rakipleri Arsenal karşısında galibiyeti getiren golleri atması sebebiyle bugün bile Kuzey Londra'dakiler tarafından sevgiyle anımsanan bir isim oldu. Bir sezonluk İngiltere macerasından sonra onu daha Eindhoven'dayken takıma isteyen Johan Cruyff'un Barcelona'sına geç de olsa transfer oldu. Katalan ekibinin o dönem defanstaki en büyük yıldızı Ronald Koeman emekli olmaya hazırlanıyordu. Cruyff onun yerine geçecek isim olarak Popescu'yu düşünmüştü. Hollandalı hocanın yardımcısı Tony Bruins, Popescu ile sezon boyunca temasını hiç kesmemişti. Popescu, Atletik'e verdiği bir röportajda bu konuyla alakalı "Spurs'a imza attım ve ilk hafta içinde beni tekrar aradı. Sorun değil, İngiltere'de bir sezon oynayıp Barcelona'ya gelebilirsin" dediğini belirtti. 3 ay sonra bir telefon daha aldım ve bu sefer konu taktiklerle ilgiliydi. Benden ne istediklerini ve nasıl oynayacağımızı anlattı. Her 2 ayda bir yarım saatimi Hollandaca taktikler hakkında konuşarak geçiriyordum. İngiltere'de sezon bittikten sonra Barcelona Başkan Yardımcısı Juan Gaspar ve Spurs Başkanı Alan Sugar transferi görüşmek için Londra'da bir otelde buluştular. Tottenham teklif edilen rakamdan 400 bin pound daha fazla isteyince görüşmeler tıkandı. Genç yaşta zaten Real Madrid'e transfer olma şansını geri tepmişken bir kez daha aynı hatayı yapamazdı Popescu. Juan Gaspar'a kendisiyle yapacakları sözleşmeden 400 bin pound'u Tottenham ödemelerini ve transferi bitirmelerini istedi. Bir nevi Barcelona'ya transfer olabilmek için bonservisinin bir kısmını cebinden ödüyordu.
Robson'dan sonra yine bir büyük teknik adamla çalışma fırsatı yakalayan Popescu, Cruyff için kadın olsaydı ona her gün benimle evlenmesi için teklif ederdim. Kimse beni onun kadar özgüvenle oynatmadı. Benden soyunma odasında uyumamı isteseydi bunu yapardım diyecek kadar hayranlık ve saygı duyuyordu. Fakat Hollandalı hoca sezon sonunda takımdan ayrılıyor, yerine eski hocası Sir Bobby Robson getiriliyordu. Robson gelir gelmez Guardiola'nın da olduğu kadroda kaptanlığı Popescu'ya verdi. Gica Popescu, Bobby Robson ile sadece 3 sezon birlikte çalışmasına rağmen İngiliz efsanenin hocalık kariyerinde en çok forma verdiği 13. oyuncusu olması önemli bir detaydı. Camp Nou'daki ilk sezonunda sadece İspanya Süper Kupası'nı kazanmış olmasına rağmen Bobby Robson yönetiminde İspanya Kupası, İspanya Süper Kupası ve UEFA Kupa Galipleri Kupası kazanan kadronun önemli bir ismi oldu. Ne tuhaftır ki genç yaşta neyi kaçırdığının farkında olmadan reddettiği Real Madrid, Popescu Barcelona'dan ayrılırken bir kez daha transfer teklifinde bulunacak ama yıldız oyuncu bu sefer bilinçli olarak yine hayır cevabını verecekti. O artık bir Barcelona efsanesiydi ve öyle kalmalıydı. Popescu'nun bir sonraki adımı Katalan takımın kalmasını istemesine rağmen Galatasaray olacaktı. Ayrılmasındaki etkenlerden biri hiç şüphe yok ki birçok ismin de sorunlar yaşadığı Louis van Gaal'di. Galatasaray'da yaşadıklarını zaten hepimiz çok iyi biliyoruz. Bülent Korkmaz'la oluşturdukları muhteşem defans birlikteliği onlara UEFA Kupası'nı, 3 lig şampiyonluğunu ve son olarak da UEFA Süper Kupası'nı kazandırdı. Dönemin hocaları Fatih Terim ve Mircea Lucescu'nun değişilmez ismi olan Popescu, özellikle bacanağı Hagi ile birlikte Türk futbolunda çok büyük izler bıraktı. Popescu maç seçen değil, her maç belli bir standardı tutturan futbolculardandı. Barcelona'dan sonra burada da takım kaptanlığı pazu bandını taşıyan isimlerden oldu. Gica Popescu ilerleyen yıllarda futbol yorumcularının takımların ihtiyacı olan bir defans oyuncusundan bahsederken Popescu tarzı defans oyuncusu şeklinde bir tabir kullanmaya başlamasına sebep oldu. UEFA Kupası finalinde Arsenal ile karşılaşan Galatasaray maçı penaltılara kadar götürmüş, son penaltıda topun başına geçen isim Popescu olmuştu. Galatasaray formasıyla bir kez daha Arsenal'ı mağlup eden golü atarak hem Galatasaray hem de Tottenham taraftarlarını mutlu etmeyi başaracaktı. UEFA Kupası zaferini kutlarken eminim eski kulübümün taraftarı da çok mutludur diyecekti. Ne kadar çok başarılı maç çıkarmış olsa da herkesin hafızasında Arsenal attığı penaltı golüyle yer etti.
2001-2002 sezonu öncesi Galatasaray'dan ayrılarak İtalyan kulübü Lecce ile anlaştı. İsmine ve kariyerine hürmeten verdikleri 10 numaralı Lecce formasını bir yıl giydikten sonra yarım sezon ülkesinin takımlarından FC Dinamo'ya gitti. Daha sonra kariyerine bir de Bundesliga deneyimi eklemek adına Hannover 96'ya transfer oldu. Yarım sezon süren Almanya macerasının ardından futbol kariyerine nokta koyduğunu açıkladı. Futbolu Galatasaray'da bıraksaydı, gönderilmeseydi daha mı iyi olurdu diye düşünmeden edemiyor insan. O günün şartlarını da düşünmek gerekir tabii ki ama ondan sonra hatırladığım kadarıyla defansın ortasına yapılan birçok transferde başarı sağlanamamıştı. 2 sezon daha oynayıp jübelesi yapılsa eminim yerine gelen diğer isimlerden daha fazla katkı sağlardı. Futbol kariyeri boyunca dünya futbolunda iz bırakmayı başaran dönemin Romanya milli takımında da düzenli olarak forma giydi. 1988-2003 yılları arasında toplam 115 defa milli forma ile sahada yer aldı. 3 Dünya Kupası, 2 kez de Avrupa Şampiyonası'nda milli takımla mücadele etme şansı yakaladı. Kulüp takımlarının yanı sıra milli takımda da takım kaptanı olarak görev aldı. Popescu için milli forma altında belki de tek üzücü şey, her ne kadar kaliteli isimlerden oluşan heyecan verici kadrolara sahip olsalar da katıldıkları turnuvalarda çeyrek finalden öteye gidemediler. Her şeye rağmen kariyerinde önemli başarılar elde eden Popescu 6 kez Romanya'da yılın futbolcusu seçildi. Popescu futbolu bıraktıktan yıllar sonra 2014'te hapis cezası almasıyla yeniden gündemimize girdi. Transfer anlaşmalarıyla bağlantılı olarak kara para aklama ve vergi kaçakçılığından dolayı aldığı toplam 3 yıl 1 aylık hapis cezasının 1 yıl 8 ayını yattı. Efsane futbolcunun eleştirilerin odağında yer almasına sebep olan bir diğer konu ise videonun başında da bahsettiğim Çavuşesku'nun komünist döneminde Romanya gizli polisi için muhbirlik yapmasıydı. O dönemden bahsedilirken her 4 kişiden birinin gizli polis için çalıştığı, babanın oğuldan, kardeşin kardeşten şüphelendiği bir ortam olduğu söyleniyor. Popescu da ilk kulübü olan Craiova'daki 4 takım arkadaşıyla ilgili düzenli olarak notlar yazıp gizli polislere ilettiğini itiraf etti. Özellikle yurt dışına çıkılan maçlarda sorun çıkaranlara, rejime karşı olanlara göz kulak olmak adına Popescu'dan bilgiler alınıyordu. Popescu bu açıklamalardan sonra gelen eleştirilere notlar yazsam da güzel şeyler yazdım, o insanları övdüm diyerek kendini savunuyordu. Popescu bir defans oyuncusu olmasına rağmen kariyeri boyunca özellikle uzaktan attığı gollerle de adından söz ettiren bir isim oldu. 98 Avrupa Şampiyonası elemelerinde üst üste 3 maçta da gol atması etkileyiciydi. İzlanda'ya 1, Makedonya'ya 3 ve 8-0 biten Liechtenstein maçında ise 4 gol Popescu imzası taşıyordu.
Bana göre Gheorghe Popescu Galatasaray'ın Türkiye ve Avrupa'da başarılı olduğu yıllarda en az Hagi kadar takımın başarısını etki eden isimlerden bir tanesiydi. Fatih Terim'in oynattığı sistemde savunmadaki kilit isimdi. Mircea Lucescu için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Fakat günümüzde Hagi kadar konuşulmamasının sebebi bana kalırsa defansta oynuyor olmasıydı. Bu video vesilesiyle de Popescu'yu izlemeye yaşı yetenlere bir nostalji yaşatmış olalım. Yaşı yetmeyenlere ise Gheorghe Popescu gibi büyük bir efsaneyi tanıtmış olalım. Sizlerin de Popescu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Kanalın abone sayısını da bir türlü 100 bine ulaştıramadık. Bu konuda biraz yavaş ilerliyoruz. İzleyenlerin birçoğu hala kanala abone değiller ama düzenli olarak takip ettiklerini düşünüyorum. Çünkü istatistikler bunu gösteriyor. Bu konuda da biraz destek gösterirseniz çok sevinirim. Sonraki hikayelerde tekrar görüşünceye dek sağlıcakla kalın.